Merhaba ve hoş geldin. Bugün masaya üzerinde epey kafa yormamız gerekecek bize sağladığın kaynakları yatırıyoruz. Elimizdeki metin, İslam'da her gün duyduğumuz, çok bildiğimizi sandığımız bazı temel kavramlara bambaşka bir pencereden bakıyor. Abdest, salat, cünüplük ama bildiğimiz gibi değil. Metnin merkezindeki soru aslında çok net. Maide suresinin 6. ayeti veya Nisa suresindeki o 43. ayet bize sadece bir el yüz yıkamam ritüelini mi tarif ediyor yoksa bu eylemler çok daha derin, sembolik bir arınmanın şifreleri mi? Kaynağın bu konuda çok iddialı ve ısrarlı bir duruşu var. Gel, bu iddiaların derinliklerine birlikte inelim.
Kesinlikle. Bu metni incelerken beni en çok heyecanlandıran şey, Kur'an'daki kelimelerin köklerine inmesi. Yani o kelimelerin ilk anlamlarına, sembolik diline odaklanması.
Kök anlamlarına.
Evet. Diyor ki, burada anlatılan sadece fiziksel bir temizlik değil, bunun arkasında ahlaki, zihinsel ve hatta toplumsal bir arınma modeli var. Bu analiz günlük hayatta yaptığımız birçok pratiği yeniden sorgulamamız için bize gerçekten farklı bir kapı aralıyor.
Vay canına, daha ilk cümleden bildiğimiz her şey sarsılıyor gibi. O zaman o kapıdan girelim. Maide suresi 6. ayet, neredeyse herkesin bildiği o ayet. Ey iman edenler, salata kalktığınızda yüzlerinizi dirseklere kadar ellerinizi yıkayın diye başlıyor. Metin diyor ki, asıl mesele bu kelimelerin kendisinde. Yüz, el, baş, ayak, bunlar sadece organ ismi olmayabilir, öyle mi?
Tam olarak öyle. Metin işe veç kelimesiyle başlıyor. Yani genelde yüz diye çevrilen kelimeyle.
Evet.
Kaynağın iddiası şu. Kur'an'da vecih kelimesi geçtiği yerlerde çoğunlukla fiziksel yüzden ziyade bir insanın yönelişi, istikameti, hatta niyeti veya benliği anlamına geliyor. Mesela Lokman suresinde kim yüzünü, vecihini Allah'a teslim ederse der. Burada kimse alnını secdeye koymaktan bahsetmiyor, değil mi? Kişinin tüm yönelişini, gayesini Allah'a teslim etmesinden bahsediyor.
Çok mantıklı. Ya da Rum suresindeki sen yüzünü dine çevir ifadesi gibi, yani yönünü, istikametini dine çevir.
Aynen öyle. İşte bu bağlamı alınca Maide 6'daki yüzünüzü temizleyin emri bir anda bambaşka bir anlam kazanıyor. Bu, hayata bakış açınızı, yönelişinizi, niyetlerinizi arındırın demek oluyor. Metne göre kirli olan şey alnımızdaki toz değil. Bizi yanlışa sürükleyen, hani o karanlık hedeflere yönelten niyetlerimiz ve bakış açımızdır.
Bu inanılmaz bir şey. Yani metne göre sabah yüzümüzü yıkarken aslında kendimize bugünkü yönelimim, niyetim temiz mi, güne hangi amaçla başlıyorum diye sormamız gerekiyor.
Fiziksel bir eylem bir anda zihinsel bir kontrol listesine, bir tür niyet tazeleme seansına dönüşüyor.
Tam olarak bu.
Peki metin bu sembolizmi diğer organlara nasıl taşıyor? Yani ellerin, başın ve ayakların yıkanması ne anlama geliyor bu yoruma göre?
Metin bunu bütünsel bir arınma süreci olarak görüyor ve sıralamanın da tesadüfi olmadığını söylüyor. Yönelişini temizledikten sonra sıra eylemlere geliyor. Eller bizim yapıp ettiklerimizi, eylemlerimizi, işlerimizi temsil ediyor.
Eylemlerimiz.
Evet, dirseklere kadar yıkayın demek sadece parmak uçlarınızı değil, tüm eylemlerinizi, işin merkezini de kapsayacak şekilde bir arınma yapın anlamına geliyor. Yaptığınız işlerdeki kiri, haksızlığı temizleyin diyor.
Tamamdır, niyet temiz, eylemler temiz. Sırada baş var. Başınızı meşedin. Bu da herhalde düşüncelerle ilgili.
Tam üstüne bastın, baş aklı ve düşünce dünyasını simgeliyor. Başı meshetmek, yani yıkamak gibi değil de hafifçe sıvazlamak, bu zihni bulandıran, vesvese veren o gereksiz ve kirli düşüncelerden arındırmak, zihni berraklaştırmak anlamına geliyor.
Anladım.
Son olarak da ayaklar. Ayaklar da bizim gittiğimiz yolu, yani hayat gidişatımızı, adımlarımızı attığımız yerleri temsil ediyor. Topuklara kadar yıkamak da yürüdüğümüz bu yolu, bizi yanlışa götüren adımları temizlemek demek.
Sıralama gerçekten muhteşem. Önce niyetini düzelt, sonra eylemlerini arındır, sonra zihnini berraklaştır ve en son gittiğin yolu temizle. Bu mekanik bir el yüz yıkama talimatından çok daha derin, adeta bir psikolojik hazırlık reçetesi gibi.
Kesinlikle. Ve bu yorumla birlikte ayet bizi salata hazırlayan bir rehbere dönüşüyor. Ki metne göre salat da bildiğimiz ritüel değil ama oraya birazdan geleceğiz. Yani diyor ki o büyük toplumsal eyleme katılmadan önce zihinsel ve ahlaki olarak tam bir arınma yaşayın.
Peki bu zihinsel hazırlık anlaşıldı. Ama metin bir de bu hazırlığın tam tersi durumlardan bahsediyor. Yani salata yaklaşılmaması gereken hallerden, sarhoşluk ve cünüplük. Genelde fiziksel olarak anladığımız bu kavramları da mı sembolik olarak yorumluyor? Özellikle cünüp kelimesi çok çarpıcı.
Evet, metnin en iddialı olduğu yerlerden biri de burası. Genellikle cinsel ilişki sonrası fiziksel bir durum olarak bilinen cünüplük, metne göre çok daha farklı bir anlama sahip. Kelimenin Arapçadaki kökü cinbe, uzak olmak, kenarda kalmak, yanda durmak gibi anlamlara geliyor.
Uzak olmak.
Evet. Dolayısıyla cünüp olmak, vahiyden, hakikatten, toplumun gündeminden uzaklaşmış, aklı başka yerlerde olan kopuk bir zihin halini ifade ediyor.
Bu tanım günümüz için o kadar geçerli ki, yani bir toplantıda oturup aklı aslında tamamen tatil planlarında olan ya da arkadaşıyla kahve içerken sürekli işle ilgili e-postalarını kontrol eden herkes, metne göre o an cünüp sayılır. Topluluktan, o andan zihinsel olarak kopuk olmak yani.
Tam olarak bu.
İşte Nisa suresi 43. ayet bu noktada devreye giriyor. Sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüpken de temizleninceye kadar salata yaklaşmayın. Metin diyor ki, buradaki sarhoşluk da sadece alkol sarhoşluğu değil, Kur'an'da Lut kavminin sapıklık sarhoşluğundan veya ölüm sarhoşluğundan bahsedilir.
Doğru.
Yani bu kişinin ne dediğini, ne yaptığını bilmez bir bilinç durumudur. Bu bağlamda cünüplük ve sarhoşluk aslında salata. Yani o toplumsal ve eğitsel faaliyete bilinçli bir şekilde katılamayacak, ne kendine ne de topluluğa bir faydası olmayacak derecede zihinsel olarak orada olmama halleridir.
O zaman ayetin mesajı şöyle bir şey oluyor. Ey insanlar, zihniniz darmadağınıkken, aklınız başka yerdeyken, kendinizi tamamen kaptırmışken o topluluğun içine girmeyin. Çünkü o halde ne siz oradan bir şey alabilirsiniz ne de oraya bir şey katabilirsiniz. Önce bir kendinize gelin, zihninizi toparlayın, sonra o toplumsal eyleme tam bir bilinçle katılın. Bu aynı zamanda topluluğa karşı bir saygı ifadesi.
Metin burada ince bir çeviri eleştirisi de yapıyor.
Kelime üzerinde mi?
Evet. Ayette geçen o tektesilu kelimesi var ya, genelde yıkanıncaya kadar diye çevrilir.
Doğru.
İşte metin diyor ki, hayır bu aslında edilgen bir çatıya sahip. Yani yıkanıncaya kadar değil de temizleninceye, arındırılıncaya kadar şeklinde anlaşılması gerektiğini savunuyor. Bu pasif ifade, kişinin bu zihinsel kopukluk halinden bir başkası veya bir süreç tarafından çıkarılması gerektiğini ima ediyor. Yani bu basit bir duş almaktan öte bir şey.
Anladım. Peki zihinsel, ahlaki, ruhsal olarak tam bir hazırlık. Bütün bu arınma ne için? İşte şimdi konunun kalbine geliyoruz sanırım. Metin tüm bu hazırlığın salat için olduğunu söylüyor. Ama onun salat tanımı da bildiğimiz gibi değil. Kaynak diyor ki, salat kelimesini Farsçadan gelen namaz ile karşılamak doğru değil. Hatta Kur'an'da dua ve salatın ayrı kavramlar olduğunu gösteren bir delil de sunuyor.
Evet. İbrahim suresinin 40. ayeti çok nettir. Rabbim beni ve soyumu salatı ikame eden kıl, Rabbim duamı kabul et. Görüldüğü gibi salat ve dua aynı ayet içinde iki farklı kavram olarak geçiyor. Eğer salat, dua demek olsaydı bu bir tekrar olurdu.
Mantıklı.
Metne göre salat çok daha kapsamlı bir kavram. Vahiy eğitimi, öğretimi ve toplumsal dayanışma sistemi.
Vahiy eğitimi ve toplumsal dayanışma, bu çok iddialı bir tanım. Metin bunu neye dayandırıyor?
Özellikle Cuma suresine.
Orada cuma günü salat için çağrı yapıldığında Allah'ın zikrine koşun denir. Metin bu çağrıyı haftalık bir eğitim, bir bilinçlenme ve toplumsal sorunların konuşulduğu bir dayanışma toplantısı olarak yorumluyor.
Yani Allah'ın zikri ifadesi.
Evet, o ifadenin Allah'ın ayetlerinin yani Kur'an'ın öğretildiği bir ders, bir eğitim faaliyeti olduğunu söylüyor. Maide 6'daki "Ve izâ kuntum ilâs-salâte" ifadesi de işte bu büyük toplumsal buluşmaya gitmeden önce yapılması gereken zihinsel ve ahlaki hazırlığı tarif ediyor.
Bu noktada metin, geleneksel anlayışı sarstığını düşündüğüm çok güçlü bir mantık sorusu soruyor. Diyor ki, Maide suresi peygamberliğin sonlarına doğru inmiş bir sure. Hatta içindeki ayetlerden İslam'ın artık tamamlandığı anlaşılıyor. Eğer bu ayet beş vakit kıldığımız ritüel namazın abdestini tarif ediyorsa, o zaman şu devasa soru ortaya çıkıyor. Müslümanlar onca yıl, 10 yıldan fazla bir süre boyunca abdestsiz mi namaz kıldı? Bu nasıl mümkün olabilir? Geleneksel anlayışta bu büyük bir boşluk değil mi?
Bu gerçekten de cevaplanması çok zor bir soru ve metin bu soruyu Kur'an'ın kendi içindeki içi boşaltılmış salat eleştirileriyle daha da derinleştiriyor. Mesela Enfal suresi 35. ayette Mekkeli müşriklerin Kabe'deki salatlarının ıslık çalmak ve el çırpmaktan ibaret olduğu söylenir.
Islık çalmak ve el çırpmak.
Evet, bu açıkça bir ritüel namaz tarifi olamaz. Bu anlamsız bir gürültüden, bir gösterişten, içeriği olmayan bir toplanma biçiminden ibaret bir eylemin eleştirisidir.
Ama en çarpıcısı sanırım Maun suresi.
Kesinlikle en çarpıcısı o. Maun suresinde vay haline o salat edenlerin ki onlar salatlarında yanılgıdadırlar. Peki kim bu yanılgıda olanlar? Ayet devamında onların özelliklerini sayıyor. Onlar yetimi itip kakar, yoksulu doyurmaya ön ayak olmazlar.
Rükûyu eksik yaptılar demiyor yani.
Hayır, secdeyi unuttular demiyor. Eleştiri tamamen sosyal ve ahlaki. Metne göre bu, salatın toplumsal dayanışma ve adalet boyutunun tamamen yok edildiğinin kanıtı. Salatın özü olan sosyal adalet misyonunu kaybetmişler. Geriye sadece anlamsız bir gösteriş kalmış.
Metnin bu eleştiriyi doğrudan günümüze bağladığı kısım ise gerçekten çok sarsıcı. Günümüzdeki bazı uygulamaları Maun suresi çerçevesinde eleştiriyor. İnsanların camilerde bir araya geldiği ama kimsenin kimsenin derdine çare olmadığı, toplanan yardımların gerçek ihtiyaç sahipleri yerine bambaşka amaçlar için kullanıldığı, Kur'an kurslarında Kur'an'ın hayatı değiştiren ruhu ve mesajı yerine sadece alfabesinin ve tecvid kurallarının özberletildiği bir sistemi, Maun suresindeki o boşa giden salata benzetiyor.
Salatın içini boşaltmak tam da budur diyor.
Bu gerçekten çok sert bir eleştiri.
Oldukça sert. Evet. Çünkü metne göre salatın amacı toplumu ayağa kaldırmak, eğitmek ve aralarında bir dayanışma ağı kurmak. Eğer bir toplanma bu amaca hizmet etmiyorsa, şeklen ne kadar mükemmel olursa olsun, Kur'an'ın gözünde içi boşaltılmış bir eyleme dönüşüyor.
O halde bir toparlayalım. Bugün incelediğimiz bu kaynak bize ezber bozan bir bakış açısı sundu. Abdestin sadece el yüz yıkamak değil, niyetten eyleme, düşünceden gidilen yola kadar uzanan ruhsal bir arınma olduğunu söyledi.
Evet.
Cünüplüğün fiziksel bir kirlilikten çok zihinsel bir kopukluk, orada olmama hali olduğunu iddia etti. Ve en önemlisi salatın da belirli hareketlerden oluşan bir ritüel değil, toplumu eğitmek ve dayanışmayı sağlamak için kurulmuş sosyal bir sistem olduğunu öne sürdü. Yani bütün bu fiziksel hareketler çok daha derin ahlaki ve toplumsal hedefler için birer simgeymiş.
Kesinlikle. Ve burada üzerinde durmamız gereken daha geniş soru şu. Bir kavram zaman içinde özünden nasıl bu kadar koparılıp daraltılabilir? Bir zamanlar toplumsal adaletin ve eğitimin merkezi olan bir kavram nasıl sadece bireysel bir ritüele indirgenebilir? Metin o meşhur salat dinin direğidir sözünü hatırlatıyor ve şu çarpıcı cümleyle bitiriyor. Salatı yalan olanın dini de yalandır.
Çok güçlü bir cümle.
Evet. Bu sadece bir ritüelin değil, bir dinin toplumsal adalet ve dayanışma misyonunun ne kadar hayati olduğunu, bu misyon kaybedildiğinde dinin kendisinin de direğini kaybetmiş olacağını vurguluyor.
Bu gerçekten üzerine çok düşünülecek bir sonuç. Peki, bu metnin iddia ettiği gibi salatın asıl amacı toplumu ayağa kaldırmak, eğitmek ve bir dayanışma ağı kurmak ise, bugün salatı zayi etmek sadece belirli bir ritüeli terk etmek mi anlama gelir, yoksa yanı başımızdaki yoksulun, yetimin, haksızlığa uğrayanın derdine karşı kayıtsız kalmak mıdır asıl salatı zayi etmek? İşte bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.